Ya Yasin kurban olayım gene neye durduk kardeş ya?
Acımdan ölüyorum kardeş, kurban olayım. Bir çorba neyim ısmarla da yiyek ya.
Kardeş bizim bebeler geçen dedi ki Kazım Karabekir Caddesi'nde şelin içinde Ege işkembecisi varmış. Orada çorba içmişler.
Serdar kurban olayım bir kova ekmek söyleyek tamam mı lan?
Ee, bir de çorba söyle üç tane kaşık isterik beraber yerik lan.
Ee valla. Ee valla hadi gidelim.
Ee yürü. Zor olacak ya.
Abi hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Dayı bizim de acelemiz var da bize bir ortaya yesek bir tane çorba. Biraz da bolca ekmek getir de yiyelim.
Hey ya kovayla getir ekmeği canlı yerim.
Abi buyur, kaşık getirmedin.
Kaşık ne yapacak? Ekmeği banarık ya.
Oğlum ekmek yeter mi ya?
Yeter Yasin ya, daha ne yiyeceksin ya? Kardeş Allah'ını ben çok açım Yasin.
Bağırma, bağırma.
Çoluğu çocuğu yedim, ne bağırmayacağım ya, bu bırak kardeş ekmek söyle bir yarım kilo daha söyle bir bırakın ya.
Oğlum bir